Ee, sevgili izleyiciler, Beyin Fırtınası Düşünce Kulübü Başkanı Sayın Eran Tapan Bey bize canlı yayında bağlantımızda olacaklar. Eran Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim, kusura bakmayın sizi biraz beklettik ama söz sizde, dinliyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Şimdi konumuz e, reklamların tüketici tercihlerinde olan etkisi olduğu için böyle bir genel e, anlatım yapmak istiyorum. E, birincisi reklamların amacı e, ürünlerin markalaşması. Yani e, firmalar başarılı reklamlarla psikolojik bir etki yaratmayı hedefliyorlar ve tüketicilerle aralarında bir duygusal bağ kurmaya çalışıyorlar. Bu duygusal bağı kurarken e, markalar sosyal sorumluluk projelerine de öncülük veriyorlar. O sosyal sorumluluk konularına hassasiyeti olan tüketicilerle bir duygusal bağ kurmaya çalışıyorlar. Yani çevreci mi, işte engelliler konusunda e, özel projeler mi yapıyor, işte çocuklarla ilgili mi veya kadınlara istihdam konusunda mı? Yani duygusal bağ yaratmak çok önemli. Reklam da bunun duyurulması oluyor. Aynı şekilde e, reklamların bir amacı da marka sadakati yaratmak. Yani e, sizin e, o markayla özdeşleşip sürekli aynı markayı almaya e, çalışıyor olmanız. Burada tabii çok başarılı reklam kampanyaları var. Hepimizin bildiği, okullarda okuduğu e, marka artık ürün adı haline geliyor. Selpak mesela. Selpak diyoruz. Selpak marka. Ama ürünün adı haline gelmiş. Korkunç başarılı. Veya Coca-Cola'nın, Nike'ın e, global dünya çapında bir marka olmasının e, reklamların etkisi e, yadsınamaz. E, bütün bunlar yapılırken reklamcıların kullandığı iki tane olmazsa olmaz e, kuram var. Birincisi sosyal kanıt teorisi, diğeri de pekiştirmek kuramı. Bu sosyal kan- kanıt teorisinde de başkalarının davranışlarını gözlemliyorlar ve e, kendi tercihlerini buna göre e, şekillendiriyorlar. Yani davranışların başkaları tarafından onaylandığını görünce kendileri de o davranışlara gitmeye çalışıyor. Burada hep reklamlara bakarız. Güzel kadınlar oynar, ev hanımı, erkekler yakışıklıdır. Yani tüketici de o ürünü aldığında kendisi o adam gibi yakışıklı veya o kadın gibi güzel olmayı hedefler bir anlamda. Bu, bu gizli subliminal mesajlar vardır. Bilinç altında mesajları siz fark etmezsiniz ama o ürünü alırken siz oradaki yakışıklı genç e, e, aile reisi gibi kendinizi görmek istediğiniz için o markayı kendinize uygun görürsünüz. Ama bunun farkında değilsinizdir. Yani bin dokuz yüz ellilerden beri subliminal e, mesajlar e, bilinç altında e, insanların, e, tüketicilerin e, satın alma alışkanlıklarını e, uzun süredir belirliyor. Tabii bunun yanı sıra da pekiştirme kuramını kullanır reklamcılar. Pekiştirme kuramında da tekrarlı ve olumlu çağrışımlarla yapılan reklamlar tüketicinin tercihlerini e, yönlendirir. E, ve tekrar çok önemli. Yani kısa süreli yapılan reklam uçar gider unutur. Onu sürekli tekrar ediyor olması lazım. Burada size enteresan bir örnek vereceğim. Yani siyasette de e, seçmeni seçmeni bir tüketici olarak görürseniz, ürünü de oy olarak görürseniz, Hitler'in çok başarılı bir propaganda başkanı vardı. Joseph Goebbels diye, Goebbels teorisi diye de bir şey var. Propaganda e, başkanıydı Hitler'in ve çok başarılıydı. Ne yapıyordu bu adam? Sık sık yalan söylüyordu arka arkaya ve e, sık sık söylenen yalanların bir süre sonra insanlar inanmaya başlıyor. Toplumsal algıyı manipüle etmede oldukça başarılı olmuş ve dünyanın birçok ülkesinde siyasilerde Gobler teorisi diye bunu kullanıyorlar. Yani beş kere on kere aynı yalanı söylediğiniz zaman bir süre sonra bir bakmışsınız seçmen o yalana inanır hale gelmiş. Bu reklamlarda da benzer durumda aynı şey söylene söylene, yani çok daha kaliteli bir ürünü siz daha kalitesiz bir ürünü, reklam yapan daha kalitesiz bir ürünü daha kaliteli zannediyor hale gelebiliyorsunuz o reklamları dinleyerek. Tabii bu duygusal bağ oluştururken de bunu işitsel ve görsel mecralarla pekiştirdiklerinde tüketiciyi tamamen siz e, kontrol altına almış oluyorsunuz. Burada advertorial'lar son dönemde çok e, öne çıktı. Advertorial'da insanlar bir ön yargısız, bir şeysiz, tarafsız bir şekilde haberi okuyor veya bir yazıyı okuyor. Ama esasında altında bir marka o yazıyı yazmış oluyor. Altına da dibine de editorial yazmak zorundalar zaten. Siz o bilgiyi okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz. Sonunda o markanın size ne fayda sağladığını sonunda okuyorsunuz. Ama baştan size bilgi olarak haber gibi size onu okutturuyor. Yani bu çok e, sonsuz bir şey, konu. Yani e, saatlerce tartışılacak bir konu ama e, sosyal medyada son dönemde inanılmaz derecede bizlerin e, e, sosyal medyadaki tercihlerimiz, hatta konuşmalarımızı bile dinliyor. Siz konuşuyorsunuz, işte havuz, havuz, havuz diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz cep telefonunuza e, havuz üreticilerinin reklamları geliveriyor. Bu tamamen telefonların e, oradaki uygulaması açık oluyor. Resmen dinliyorlar sizi ve karşınıza ihtiyacınıza göre veya daha önceki satın alma alışkanlıklarınıza göre kampanyalar sizin önünüze geliyor.
E, biz dijitalleştikçe e, tamamen hedef kitleye uygun markalar sizin önünüze e, ürünleri çıkartmaya başlıyorlar. Bu gittikçe kontrol dışına çıkan e, bir e, yere doğru gidiyor. E, son olarak da şeyi söyleyeyim. E, bu reklam kirliliğinden bahsettiniz. E, reklam kirliliği arttığı zaman reklamların hiçbir etkinliği olmuyor. Yani bu kriz dönemlerinde, işte Covid döneminde kimse reklam yapmazken markalaşma olabiliyor. Çünkü o dikkat çekiyor. Yani bin tane reklam outdoor'da varken e, onun farkındalığıyla e, yüz tane reklam yapıldığı zaman siz yoğun bir şekilde reklam kampanyası yaparsanız markalaşabiliyorsunuz. Yani televizyon kanalları eskiden bir iki kanal vardı. Şimdi dünya kadar var. E, tele, sosyal medya kesinlikle televizyonu geçmiş durumda. Gazeteler eski etkinliğini yitirmiş durumda. Artık her şey dijital platformlara kayıyor. YouTube'lar televizyon kanallarından daha fazla seyredilir hale geldi. Yani tüketicinin e, dijitalleşmesi ve tercihlerindeki değişikliklerle reklam mecraları da çok ciddi değişiklikler gösteriyor. E, ve bu hızlanarak bu süreç devam edecek. Tüketiciye söyleyeceğim şey şu, e, kandırılmaya çok açığız. Yani hakikaten e, neyi almak istiyorsak kalitesini, yani o algıların dışına çıkarak e, ürünün e, kendi ürün kimliğinin içerisindeki spesifikasyonlara, teknik bilgilerine, bütün onların organik olup olmadığına, üzerindeki e, sertifikalara bakmaya çalışsınlar. Yani e, reklam dünyası içinde boğulup gidiyoruz hepimiz. E, hangisi doğru, hangisi yanlış? Hakikaten e, vatandaşın ayırt etmesinin zor olduğu bir döneme girdik.
Zaten e, vatandaşlarımız bir şey alacaklarında karşılaştırma yapmadan, iyi bir araştırma yapmadan sadece reklamı dayalı olarak alışveriş yapmamalarını tavsiye etmemiz bence en önemlilerinden biridir.
E,
Eran Bey, çok teşekkür ediyorum.
evet, hem ben de teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldınız.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum efendim.
E, başarılar diliyorum efendim.